Dün Güriş ailesi bize gerçekten çok güzel bir gezi ve çok güzel deneyimler şansı sundu. Parsan'a gittik ilk önce. Ofisimizden yola çıktık, İstanbul ofisimizden. Parsan Türkiye'nin en büyük dövme tesisi. Ve içerisi gerçekten çok büyük. İnanılmaz makineler var, robotlar var.
İlk gezimizi gerçekleştirmiş olduk. Türkiye'nin en büyük dövme tesisi olan Parsan'dayız şu anda.
Bu fabrika aynı zamanda robotik sistemlerin ve insan gücünün bir araya geldiği ve iyi bir entegre şekilde çalışan bir fabrika.
Tüm işleri otomatize etmişler aslında. Robotlar senkronize bir şekilde çalışarak süreci takip ediyorlar.
Tesis çok büyük. Aynı zamanda bu kadar makinenin ve demirin, çeliğin içinde çok güzel yeşil alanlar var.
Bu kadar özenin gözetildiği bir firmada çalışmaktan da mutluluk duydum açıkçası.
Gerçekten çok güzel bir deneyim oldu bizim için. Umarım buraya yeni gelecek stajyer arkadaşların hepsinin bunu deneyimlemesini çok isterim.
Bu programa başvuran bütün arkadaşlarımızın bence edinebileceği en değerli şey teorik bilgilerinin yanında diğer paydaşları da tanıması, tanıdıktan sonra da sorumluluk bilincine kavuşması açısından bence bu programın işleyişi çok önemli. Yani başvurulmasını da çok açıkçası bu yüzden tavsiye ediyorum.